Aziz Başkan ve yönetim kuruluyla buradaki olan... Sevgili belediye başkanım galibiyet istedi Ahmet Spor'da. Ben de şunu söylüyorum. Kulüp başkanlarına da söyledim. Sportif başarıyı sahada kazanmak isteyenlerin hizmetkarıyız dedim. Size de yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Beheskırın Brezdari Slavdik'im Hatın Sersaran Serçavan Hatın Biz yerel yöneticilere, seçilmişlere düşen sorumluluk da bu kentin, bu toplumun sahip çıktığı Ahmet Sporumuzu sonuna kadar desteklemek, yanında olmak ve bu şampiyonluk başarısını elbette bir üst lige, lige taşımak olacaktır. ABM.